Herkese merhabalar. Matematik Sevdiren Hoca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Değerli öğrenciler, bu dersimizde trigonometrik oranların bölgelere göre işaretleri nasıl olur onu anlatmak istiyorum. Dersimize başlamadan önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Ön bilgimiz trigonometrik oranlar. Trigonometri arkadaşlar dik üçgen ve birim çember üzerine kurulmuş bir konudur. Öncelikle dik üçgende trigonometrik oranları bir hatırlayalım. Bir dik üçgenimiz var. Dik üçgen ve e, bir alfa açımız var. Sinüs alfa, sinüs açının karşı dik kenarı bölü hipotenüstür. Yani A bölü C'dir. Kosinüs alfa açının komşu dik kenarı bölü hipotenüstür. Tanjant alfa açının karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarıdır. Kotanjant alfa da açının komşu dik kenarı bölü karşı dik kenarıdır. Arkadaşlar dik üçgende trigonometrik oranları hatırladıktan sonra trigonometrik oranların işaretlerini anlatmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar burada trigonometrik oranların işaretlerini bölgelere göre anlatırken burada kesinlikle artı eksi artı eksi diye e, anlatmayacağım. Yani burada size buradaki işaretleri kendinizin nasıl türetebileceğini, nasıl elde edebileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar birim çemberde birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge olarak bölgelerimizi ayırdık. Şimdi kosinüs ekseni arkadaşlar şurası, şu işaret, buradaki işaret artıdır. Buradaki işaret artıdır. Tıpkı X Y koordinat sistemi gibi. Burası artıdır, burası artıdır. Arkadaşlar şurası eksidir. Şurası, şurası, şurası da eksidir. Tıpkı X Y koordinat sistemi gibi. Şimdi trigonometrik oran işaretlerini belirlerken bir dik üçgene ihtiyacımız var. Dik üçgenimizi oluşturalım. Önce birinci bölgede, bölgedeki işaretleri inceleyelim. Şimdi arkadaşlar birinci bölgedeki işaretleri incelerken bir tane dik üçgenimizi oluşturduk. Dik üçgenimizde alfa, alfa açımızı da oluşturduk. Burası birim çember olduğu için arkadaşlar şurası bir birimdir.
Sinüs alfayı inceleyelim. Sinüs alfa eşittir. Sinüs alfa neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Arkadaşlar karşı dik kenar şurası. Ben burayı ölçtüğüm zaman aynı zamanda şu uzunluğu ölçüyorum ve burası artıdır. Hipotenüs arkadaşlar, hipotenüs mutlak değerdir, bir birimdir ve her zaman artıdır. Birinci bölgede sinüs, birinci bölgedeki açının sinüs değeri artıdır. Kosinüs inceleyelim. Kosinüs alfa eşittir. Kosinüs alfa neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Alfa açısının komşu dik kenarının işareti nedir? Artıdır. Hipotenüsün işareti artıdır. Hipotenüs her zaman artı olarak alınır arkadaşlar. İşaret nedir? Kosinüs alfanın işareti artıdır. Tanjant alfayı inceleyelim. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Alfa açısının karşı dik kenarının işareti bakın artıdır. Komşu dik kenarın işareti nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Komşu dik kenarın işareti de gene artıdır. Yani tanjant alfa birinci bölgede nedir? Artıdır. Kotanjant alfa komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Komşu dik kenarın işareti artıdır. Karşı dik kenarın işareti artıdır. Yani birinci bölgedeki bütün trigonometrik oranların işaretleri artıdır arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölgeyi inceleyelim. İkinci bölgede yine dik üçgenimizi oluşturduk. Bakın ikinci bölgede sinüs alfa nedir? Karşı bölü hipotenüstür. Karşı dik kenarı ölçtüğümüz zaman aynı zamanda şurayı ölçmüş oluyoruz. Yani artıdır. Hipotenüs artıdır arkadaşlar. Artıyı artıya bölersek artı olur.
Kosinüs alfaya bakalım. Kosinüs alfa komşu dik kenar bölü hipotenüstür. Bakın komşu dik kenarın işareti nedir arkadaşlar burada? Eksi taraftadır. Bakın buradaki eksen tıpkı x y ekseni gibi düşünelim. Buradaki değerler eksidir arkadaşlar. Yani eksi. Hipotenüs nedir? Artı. Eksi bölü artı eksidir. Tabii şurayla karışmasın. Tanjant alfaya bakalım. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Karşı dik kenarın işareti nedir? Artıdır. Komşu dik kenarın işareti nedir? Bakın eksidir. Eksi taraftadır. Yani artı bölü eksi de eksidir. Kotanjant alfaya bakalım. Kotanjant alfa komşu dik kenar bölü karşı dik kenardır. Komşu dik kenar nedir? Alfa açısının komşusu eksidir arkadaşlar işareti. Karşı dik kenarın işareti nedir? Artıdır. Yani kotanjantın ikinci bölgedeki işareti eksi bölü artı eksi olur. Şimdi üçüncü bölgeyi inceleyelim. Arkadaşlar şimdi üçüncü bölgedeki işaretleri inceleyelim. Şu üçgenleri sildim. Kafanız karışmasın diye. Tamamen üçüncü bölgedeki dik üçgene yoğunlaşalım. Sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüstür. Karşı dik kenarın işareti nedir arkadaşlar? Buraya ölçtüğümüz zaman aynı zamanda buraya ölçmüş oluyoruz. Şuraya ölçmüş oluyoruz. Bakın işaret eksi. Hipotenüs nedir? Hipotenüs her zaman artıdır. Yani eksi bölü artı eksidir. Kosinüs alfaya bakalım. Komşu bölü hipotenüstür. Yani komşu dik kenar bölü hipotenüstür. Komşu dik kenar burası eksidir arkadaşlar. Hipotenüs her zaman artıdır. Eksi bölü artı eksidir. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenardı. Karşı dik kenarın işareti eksi. Komşu dik kenarın işareti nedir? Burada eksidir arkadaşlar. Eksi eksiye bölersek artı çıkar. Yani üçüncü bölgede tanjantın işareti artıdır. Kotanjant alfanın işaretini inceleyelim. Kotanjant alfa nedir? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardır. Komşu dik kenarın işareti nedir? Eksidir. Karşı dik kenarın işareti nedir? Eksidir. Eksi bölü eksi de artı olur. Arkadaşlar yine dördüncü bölgedeki işareti incelemek için bir tane dördüncü bölgede dik üçgen oluşturduk.
Arkadaşlar sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüstür. Karşı dik kenarın işareti nedir? Eksidir. Buraya ölçtüğümüz zaman aynı zamanda buraya ölçmüş oluyoruz. Eksidir. Hipotenüsün işareti nedir? Artıdır. Eksi bölü artı eksi yapar. Kosinüs alfanın işareti nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüstür. Komşu dik kenarın işareti nedir? Artıdır. Hipotenüsün işareti nedir? Artıdır. Artı bölü artı artı yapar. Tanjant alfanın işareti nedir? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. Karşı dik kenarın işareti eksidir. Komşu dik kenarın işareti nedir? Artıdır. Eksi bölü artı eksi yapar. Kotanjant alfayı inceleyelim. Komşu dik kenar bölü karşı dik kenardır. Komşu dik kenarın işareti nedir? Artıdır. Karşı dik kenarın işareti nedir? Bakın buraya ölçtüğümüz zaman aynı zamanda buraya ölçmüş oluyoruz. Eksidir. Yani kotanjant alfa artı bölü eksi eksi yapar. Böylece birim çemberde bölgelerde trigonometrik oranlarının işaretlerini öğrenmiş oldunuz. Daha da önemlisi bu işaretleri nasıl elde edileceğini şimdi biliyorsunuz. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Lütfen videolarımı paylaşınız. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim.